Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda 7. sınıf 2020 yılı 1. dönem 1. yazılı için hazırlamış olduğumuz yazılıya hazırlık çalışma soruları ve çözümleriyle beraberiz. Ders ders sizler için çalışmalar hazırladık. İnşallah yapmış olduğumuz bu çalışmalar sizler için faydalı olur diye düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Çalışmalarımız açıklama bölümünde tıklayarak ders ders linkleri orada paylaştık arkadaşlar. Linklerin üzerine tıklayarak yazılı olduğunuz dersin çalışmasını buradan hazırlanabilirsiniz yazılarınıza diyoruz arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı oluruz. Diğer sınıfları da paylaşmıştık. Bize eğer ki yeni katıldıysanız kanalımızdaki bu tür çalışmalarımızı, bu tür derslerimizi düzenli olarak takip etmek için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz. Ve bütün arkadaşlara canı gönülden başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. İnşallah yapmış olduğumuz bu yazılıya hazırlık çalışmaları sayesinde yazılılara hazırlanırsınız ve yazılılardan şu olumsuz süreç içerisinde başarılı sonuçlar elde edersiniz diye temenni ediyorum arkadaşlar. Ben hepinize tekrardan başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan hepinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.